Herkese merhaba. Bir video çekmiştim geçtiğimiz aylarda. Konuşacak konu nasıl bulursun isminde. Gerçekten kanayan bir yaraymış meğerse. Bir sürü yorum aldım, bir sürü soru aldım. O yüzden bu konuyu biraz daha açmak istedim bugün. Size bugün gerek yazılı olarak, gerek yüz yüze canlı olarak hoş sohbet biri nasıl olunur? Sohbetiyle aranan kişi nasıl olunur? Kurduğun sohbetlerle insanları nasıl etkilersin onlardan bahsedeceğim. Yine kadın erkek ayırt etmeden maddeler sunacağım sizlere. Sık yapılan hataları aktaracağım. Mutlaka dikkat etmen gereken noktaların altını çizeceğim. Bolca örneğin olacağı bir video olacak. Uzatmayalım, hemen başlayalım. Sohbetinle birini nasıl etkilersin? İlk maddemiz doğru zaman, doğru yer. Sevgili dostlar, olmazsa olmaz bir durumla giriş yapalım. Bu işin anahtarı doğru zamanda, doğru yerde doğru konuları seçmektir. Karşımızdaki kişinin müsaitliği, karşımızdaki kişinin ruhsal durumu, bulunulan yer, yani mekan olsun ya da sosyal platform olsun, hepsinin önemi bulunuyor bu işte. Önce bunu analiz etmek gerekiyor. Sosyal medyadan yazışarak sohbet ediyorsan çok derin konulara girmemelisin mesela. Zaten yazışarak dünyayı kurtaramazsın. Doğru şeyler bile olsa ruhsuz kalır. Bir buluşma olsun, karşındaki kişi işinden yeni ayrılmıştır mesela. Oturup onunla memleket sorunlarıyla ilgili konu açmamalısın. Ya da kripto paraların geleceği hakkında yorumların onun umrunda bile olmayacaktır. Bazen gözlemliyorum. Bir eğlence mekanı, yüksek sesle müzik var. Oturuyor karşındaki bağıra bağıra eskiden buralar dutluktu diye anlatıyor. Ya da konsere gidilmiş olsun, sahnede sanatçı herkese eşlik ediyor. O eğilmiş sevgilisi ya da flörtün kulağına bir şeyler anlatıyor. Bakın kısa bir şey söyleyip çekinmiyor. Baya baya anlatıyor eliyle koluyla. O yüzden ilk maddemiz neyi nerede yapacağını iyi analiz etmekle alakalı. İlk adımı güzel atmadan sohbetinle birini etkileyemezsin. 2. Karşılıklı sohbet. En çok düşülen hataya düşmeyerek bu yolda güzel adımlar atabilirsiniz. İletişimlerde denge önemli. Denge her şeyde önemli. Devamlı karşı taraf konuşuyorsa da sıkıntı, devamlı sen konuşuyorsan da sıkıntı. Sohbet karşılıklı olmalıdır. En çok düşülen hata ise şudur. Sözün sırasının sana gelmesini beklemektir. Sınav sonrası Memduh Bey beni çağırdı. Aa Memduh dedi, dur sen anlattıktan sonra sana bir şey anlatacağım. Bak bunu yapıyorsan hoş sohbet birisi olur çıkarsın. Çünkü bu cümle sonrası şunu diyorsun karşındakine. Sen anlata dur, ben de sana anlatacağım şeyi düşüne durayım. Sen bittikten sonra hemen onu anlatacağım. Zaten öyle de olur. Konu biter. He, Memduh geçen beni de odasına çağırdı diye giriş yapılır. Bu şekilde olmaz. Karşılıklı olmalı dedik. Eğer bir şey anlatıyorsa karşımızdaki sonuna kadar dinlenmeli. Ardından onu dinlediğine dair bir tepki, onun konusuyla ilgili bir yorum yapılmalı. Akabinde sen de sohbeti devam ettirebilirsin ya da farklı bir konu seçebilirsin. Dinlemeden, saygı göstermeden olmaz bu iş. Tam tersi de olmaz bu arada. Anlatıyor karşımızdaki.
Sonra geldi telefonuna bakacağım dedi. O ilişkimiz hangi ara bu noktaya geldi Hamdi dedim. Sıkılmıyorsun değil mi? Sıkıldığını düşünüyorsa zaten yanlış bir konudur. Değiştirmek gerekir. Bunu ilerleyen maddelerde anlatacağım zaten. Ama devamlı karşındaki konuşuyorsa. Sen ise aman anlatsın, iyi dinleyici olduğumu görürse belki beni daha çok sever diye düşünüyorsan o da olmaz. Çünkü belli zaman sonra anlamsızlaşır. Duvarla konuşuyor gibi olur. Bir de benim en hassas olduğum cümle. Biraz da sen anlat. Bu şekilde iletişim kurulmaz. Hoş sohbet biri olmak istiyorsan o sohbete sen dahil etmelisin karşındakini. Biraz da sen anlat. Ne anlatayım bilmem, anlat işte. Kısır döngü. Bu sohbetten bir şey olmaz zaten. Vallahi ne anlatayım ki? He, bize de bu ay zam yapılmadı. Aa, zam dedin, bitir bak ben ne anlatacağım. Olmaz. Kesinlikle olmaz. Karşılıklı olması çok önemli. 3. Ortak konular, ilgi çekici konular. Daha önce tanıdığımız kişi ise burada iş kolaylaşıyor. Zaten karşınızdakini az çok tanıyor, biliyorsunuz demektir. Bu doğrultuda ortak noktalarınız, ortak anılarınız ya da daha öncesinde konuştuğunuz konular size yardımcı olacaktır. İş arkadaşı ise küçük iş yeri dedikoduları, okul arkadaşı ise okul anıları, spor, sanat, ne konuda iletişime açıksa ve ilgileniyorsa o konular üzerine eğilmeniz yeterlidir. Yani biraz karşınızdakinin dilini yakalamanız önemlidir. Az önce dedik ya, sohbet karşılıklı akıyorsa, yani bir o bir sen şeklinde geçiyorsa o kişiyi yakalamışsınız demektir. O yüzden karşı tarafın ilgi alanlarını iyi hatırlayıp sohbeti yönetebilirsiniz. Özellikle o ilgi alanları sizinkiyle de kesişiyorsa şansınız daha da artacaktır. Ortak konular sohbetin devamlılığını sağlar. Tabii bir de yeni tanışılan kişi olayı var. O zaman da karşınızdaki kişinin ilgi alanını o an hızlı şekilde yakalamanız sizi öne geçirecektir. Soracağınız klişelerden uzak, baymayan sorular sizi hızlı şekilde başarıya ulaştırır. Nedir o klişe sorular? Biliyorsunuz. Nerelisin? Ne yapacaksın? İzmitliyim derse pişmaniyeyi ne kadar sevdiğinden mi bahsedeceksin? Kimle yaşıyorsun? Ne yapacaksın? Nüfusa kayıtlı hane başına düşen insan sayısına göre hesaplama mı yapacaksın? Bunlardan uzak durmalı. Bunlar olmadan da karşınızdaki kişiyi tanıyabilirsiniz zaten. Üzerinde giymeyi tercih ettiği renkten de çıkarabilirsin. Sipariş verdiği yemekten, içecekten de. Renk dedik ama dudaklar da kıpkırmızı gel beni ısır diyor falan, girişmeyin sakın. O yanlış yerlere doğru götürür sizi. Sosyal medyadan önceden ekleşildiyse bak o da güzel fikirler veriyor. Nerelere gidildiği, ne yediği, ne içtiği, buralardan da ilgi alanları çıkarılabilir. Tabii bunu yapmadan önce konu yine kişisel gelişime geliyor. Karşılıklı iletişimin güzel akmasını yakalamak için gündemi takip etmek, gündemi yakalamak ve seyirci olmak yerine biraz gündemi araştırmak işinizi çok kolaylaştıracaktır. Yani ortak konular, ilgi çekici konular gündemden de çıkabilir. Ama konuşacak konu bulma videosunda da bahsettim.
Din, siyaset ve futbol gibi sohbetler ilgi alanı bile olsa girişilmemelidir. Çünkü hassas konularda fikir ayrılıkları sizi çıkmaza sürükleyecektir. Hatta can sıkıcı bir şekilde ortamın gerilmesiyle bile sonuçlanabilir. Ya ne diyorsun sohbet sporun düştüğü duruma? Hakem büyük adilik yaptı. Zaten Türkiye'de bu hakemlerin hepsi şöyle böyle. Benim babam da ikinci ligde hakem yalnız. Ya sonuçta onlar da emekçi. Onlar da zor şartlarda çalışıyor. <laughs> Yok, döndüremezsin oradan sohbeti. 4. Eğlenceli ol, neşeli ol ama dalgaya vurma. Her zaman söylerim ben. Eğlenceli olan, pozitif olan, hatta esprili olan kişiler her zaman ilgi çeker. Çünkü karşıdaki insanlar bu kişilerin pozitifliğinden pay almak ister. O neşeyi paylaşmak ister. O yüzden dikkat edin, böyle negatif, her şeye bir kulp bulan, eleştiren, bol bol şikayet eden insanlar genelde ortamlara çağrılmazlar. Genelde bunların tam tersi kişiler ile buluşulmak, konuşulmak istenirken onlara hep bir işimiz vardır, hep bir görüldü atıp bırakma durumu vardır. Ya seni de çağıracaktık ama gelirsin diye çok korktuk durumu yani. O yüzden siz de pozitifliği, enerjiyi sohbetlerinizden eksik etmemelisiniz. Hoş sohbet biri olarak anılmak için, sohbetiyle karşı tarafı etkileyen biri olmak için bu olmazsa olmaz. Tabii o espriler bayat da olmamalı. Bir de dalga geçer gibi olmamalı. Adamın biri bitmiş, karısı pire. Esprisi 90'lardaki gibi ilgi çekmiyor, ben size söyleyeyim. Yaptığımı oradan biliyorum. Diğer yandan espri yapacağım diye birilerini dalgaya da almamalısınız. Yanınızdan geçen biri, sizle ilgilenen görevli, bir ünlü ya da bir ünsüz. Birinin kişisel özellikleriyle dalga geçmek sizi esprili kılmayacaktır. İster gerçek hayatta, ister sosyal medyada. Espriler size has olmalı. Espriler illa kahkahalarla karşılık bulmasa da tebessüm ettirecek derecede olmalı. Yani espri yapacağım diye de çok uğraşılmamalı. Fıkraya başvurmak, belden aşağı espriler yapmak yine çok tehlikelidir, aman diyelim. Devam ediyoruz. 5. Samimi ol, beden diline dikkat et. Önemli kriterlerden bir tanesi de samimi olmak. Hoş sohbet biri olacağım diye, sohbetimle insanları etkileyeceğim diye olmadığın biri gibi davranmamalısın. En çok bu yapılıyor çünkü. İlgi çekici bir şey bulma adına, öne çıkma adına, dikkat çekmek adına bambaşka bir role bürünüyor. Atılıyor, tutuluyor. Demek eski Türk filmlerine bayılırsın. Ben de çok severim. Sadri ile en büyük hayalimizdi Türk sinemasının çağ atlaması. Bizim Sadri ya, alışık olan. Yalnız sen 90 doğumlu değil misin? Adam 95'te vefat etti. Ya evet, 5 yaşında yaşadığım en büyük kayıptı. <laughs> Olmaz. Sonrasında toplayamazsın o imajı. Sonrasında inandıramazsın samimiyetine. Uzaklaşma kendinden. Kendin gibi olmaktan korkma. Eğer kendin gibi olurken bu anlattıklarımı uygularsan daha ilgi çekici olursun. Bir de beden dili konusu var. Sosyal medya dışındaki iletişimler için geçerli bu. Konuşurken bir şeylerle ilgilenmemek. Cep telefonu gibi.
Etrafı kesmemek, saate bakmamak, elini kolunu nereye koyacağını bilememek. Etkileyici bir sohbetin olsa da karşı taraftan eksi not almana sebep olacaktır. O yüzden vücut dilini iyi kullanmalı konuşurken. Gözün içine bakılmalı. Anlat da sıra bana gelsin değil. Dinlerken mimiklerle karşı tarafla ilgilenildiği gösterilmeli. Bir arkadaşım vardı mesela, anlatırken devamlı dürterdi. Bak bak burası çok önemli diye dinlemiyormuşsun paniği de yapılmamalı. Kendine güvenir bir vücut dili etkileyici bir sohbetin süsü niteliğindedir. 6. Her şeyi anlatma, gizemi ihmal etme. Son olarak flört iletişimlerinin olmazsa olmaz maddelerinden bir tanesini aktarmak istiyorum. Birçok videomda da bahsi geçen madde. Sevgili dostlar, ilgi çekmek için, eğlenceli olmak için, samimi gözükmek için kendinizle ilgili çok fazla detay vermeyin. İster negatif ister pozitif. Yani kendinizi övmeyin zaten, o ayrı. Ama olumsuzluklardan da çok fazla bahsetmeyin. Biliyor musun Berkecan, ben bugüne kadar 2 kişiyle çıktım, ikisi de beni aldattı. Hatta biri 50 birim paramı alıp gitti. Üstüne ben de soğuk su içtim hem sevgilim için hem param için. Yapma bunu işte. Kendine barışık olduğunu göstermek için gereksiz bir bilgi. Biliyor musun Esra, ben 4 kere şirket batırdım. Bu 5.si. Ticaretten anlamıyorsam demek ki. Evet, şimdi espri yaptım belki ama muhtemelen konuştuğun kişi seni bir şekilde kodladı kafasında. Onun dışında özel bilgiler var ki onları katmıyorum bile. Olmaz dostlar. Her şeyi anlatmayın. Hem biraz gizemli olmak adına hem de gereksiz puanlanmamak adına. Sevgili dostlar, sohbetinle dikkat çekmek istiyorsan, insanları etki altına almak istiyorsan, hoş sohbet biri olarak anılmak istiyorsan, olmazsa olmaz bir şey olan kendine güveni ihmal etmemelisin. Bu anlattığım her şey kendine güvenle birleşince sihirli bir formül haline gelir. Tabi abartmamak kaydıyla. Her şeyin dengeli olması gerektiğini unutmamak şartıyla. Hoş sohbet günleriniz olsun. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.